İstanbul'dan selamlar. Karşıdaki görmüş olduğunuz Mimar Sinan'ın eseri Tophane-i Amire Kılıç Ali Paşa Camii'ne doğru gideceğim. Ok tabela gösterdi. Şimdi Kılıç Ali Paşa Camii de Mimar Sinan'ın bir eseridir. Burada şunu söylemek isterim. Bu Ayasofya'nın birebir aynısı olarak yapılmış bir eser. Dışı da içi de ona göre ayarlanmış, ona benzetilerek yapılmış güzel bir eserimiz. Şurada maketi var, onu çekeyim. Ondan sonra içeriye gideyim. Burası eskiden denizmiş. Deniz doldurularak cami yapılıyor. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Dışarıdan bu şekilde. Şimdi içeriği göstereceğim. Yapıyı incelerseniz Ayasofya'nın aynısı olduğunu fark edersiniz. Şimdi girişi. Evet. Şimdi şuradaki görmüş olduğunuz ikinci kattaki yapı, kolonlar aynısı Ayasofya'da da vardır. Şöyle. Camlardaki vitray işçiliği de oldukça güzel. Bunları genellikle diğer Avrupa ülkelerindeki saraylarda çok fazla kullanırlar. Onları da görebilirsiniz. Bu şekilde yapı Ayasofya'dan esinlenerek yapılmış bir eserimiz. Buradan Kılıç Ali Paşa Camii'nden hepinize hayırlı günler.